İbrahim küçük bir çocuktu. Yüksekçe bir tepeye oturdu. Bir yandan koyunlarını otlatırken akranlarına hayal kurdu. Helva ustasıydı Muşkara'da. Yerleşmişti İstanbul'a. Ünü ulaştı padişaha. Helvacı olmuştu saraya. Üçüncü Ahmet padişahtı. Aynı zamanda da hattattı. Gül goncası, Fatma'sı, gelin, İbrahim artık damattı. Hayalindeki gibi bir vilayet. Cami, hamam, imaret, seyyahlara ziyaret, o tepeyi kale yaptı. “Lale Devri Şairi” arkadaşıydı.
“Paşam, madem yeni bir il yaptınız, Muşkara olmaz, Nevşehir olsun adı.” Nedim, Nevşehir'in isim babasıydı. Kurşunlu Camii girişine bir beyitlik şiir yazdı. Yabancı olanlar Osmanlı Türkçesine bu şiiri ayet sandı. Nevşehir, güvercinler yurdudur. Yeraltı şehri ile ünlü Derinkuyu'dur. Peri bacaları dünyanın gözdesi, üç güzeller Ürgüplüdür. Hacı Bektaş'ta yatar pirimiz. Bir kolu Mevlana, Yunus Emre'miz. Nevşehir'de gül der, gül şehrimiz. Acıgöl'de acır su, kurur gölümüz. Karasaldır iklimi, kıraçtır patatesi. Sütle kavrulur kabak çekirdeği. Nohut mayasından Nevşehir simidi. Ağ paklasının lezzeti Avanos çömleği. Kozaklı kaplıcasıyla ünlüdür. Şifalı suyu kükürtlüdür. Romatizmal ağrıların ilacı doğal cilt bakımı ürünüdür. Kızıldağ'dan doğan Kızılırmak ta Sivas'ı dolanır gelir. Toprağımıza bereket, bolluk, bize neşe, huzur verir.